Hayatımızın her anında yanımızda olan, sevgi ve fedakarlıklarıyla bize yol gösteren tüm babalarımızın Babalar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Bugün onların emeklerini hatırlama ve teşekkür etme günü. Babalar Gününüz kutlu olsun. Şimdi söz çocuklarımızda.
Biricik babam Bahadır Duman. Babalar günün kutlu olsun. Sen benim babam olduğun için ben de bu dünyanın en şanslı kızıyım. Mua!
Benim babam çok iyi bir babadır. Seni çok seviyorum canım babam. Babalar günün kutlu olsun.
<laughs> Baba, benim babam bir süper kahraman, benim babam bir süper kahraman.
Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. İyi ki benim babam olmuşsun. Babalar günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İyi ki varsın babam. Babalar günün kutlu olsun.
Benim babacığım iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki bizim babamızsın. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım babalar günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Babam bizlere sürekli oyun kurar ve bizleri eğlendirir. Ee, bizi eğlendirmesi beni çok mutlu eder. Ben babamı çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun.
Aslan babam, iyi ki varsın. İyi ki bizim babamızsın. Seni çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun.
Benimle vakit geçirmeyi sever, ben de babamla vakit geçirmeyi severim. Bizi sürekli eğlendirir, komik birisidir. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim babam çok yakışıklı ve büyük bir kahraman.
Babam çok yakışıklıdır, çok İngilizce bilen zeki bir adamdır ve çok güçlü bir kahramandır.
Benim babam benim ilk aşkım. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım babacığım, beni böyle yetiştirdiğin için, her zaman arkamda olduğun için ve sayamadığım birçok sebepten dolayı iyi ki varsın, hakkını asla ödeyemem. Seni çok seviyoruz. Her zaman yanımızda ol.
Benim babam dünyanın en fedakar babasıdır.
Ben babamı çok severim çünkü benimle oyun oynar, benimle gezer, benimle çok şey yapar. Birlikte kitap okuruz, e, futbol oynarız, basketbol oynarız, çok şey yaparız. O yüzden babam benim kalbim.
Benim babam çok ama çok güçlüdür.
Benim babam dünyanın en iyi babası. Babamı çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun.
Gideriz. O çünkü benim canım babam.
Olsun güneşle ay.